Jeff Redd stabil olanı dinlemen lazım. Bakacağız abi işte. Gelin şu Çakal Gangsta Life'dan başlayalım. TikTok sayesinde çoğu şarkıyı dinlemiş oluyoruz da. Oğlum Victor'a benziyor lan Çakal'ın yüzü.
Ölüm dediğin götürdü padişahları. Önce fanlar gider sonra arkadaşların. Ağlayan bir tek olur arkandan en son validen. Yaptığın her şey için olsun lütfen ailen. Lütfen. Arama uzakta, hiç değiller uzakta. Harbi sırttan vuracak olanlar yanında tuzakta. Yanında araftaydım ellerinde kurakta. Hayatı ilk anladığımda benle bendik sokakta. Kirli geçmişim, her gece bir yetmişim. İstediğiniz hayattan benim vazgeçişim. Her sene sonunda bir dostumu
O Çakal bu da çok garip bir tarz amına koyayım. Harbi çok beklemediğim şey.
kaybetmişim.
Evet.
Hep boşluğa dalıp öyle bir çekişim var.
Beat de.
Şimdi çatışma, dört köşede çatışma. Kazanan abiler kardeşler vurunca olmuş baretta, ellerinde oyuncak, senlik değil karınca. Sen çalış sakın vurulma. Ömrümü çürüttün gangsta life. Sokakta önemli değil tabi insta like naga. Tutarsa elinden bu gangsta life, bırakmaz vurur tüm darbeler sana. Gelir üzerine duvarlar, kimsen yok yanında. Ölüler kervanında, kendimi bulduğum tek yer gangsta life. Bagaj diyorsun keleş, ediyorsun ateş. Gördüğümü mü bileyim dinlediğimi mi kardeş? Bize hiç inandırıcı gelmiyorsun kardeş. Vefa denen ağır yüktür taşıyamadın kardeş. Atış serbest, götün yerse kardeş. İstersen kafes, pes edendir kalleş. Güllük gülistanlık oldu sanıyorsun her şey ama hayatının karmasını bilmiyorsun kardeş. Sırtımda yara var, emanet izleri, en illegal
Bu arada Çakal'ın ses tonuna ee, gitmemiş bence. Ama sözler kötü değil. Sözler güzel.
tarafımı senden gizledim. Her gün izledim, bu gözlerimle izledim. Uyandığımda ben genelde olmuyor gündüzlerim.
Evet, şunu Sansar okusa evet. Yani bir tık Sansar Sansar Salvo tarzı olmuş bence. Dediğiniz gibi. Ben Çakal'a uyduramadım.
Gerçek harbiden, gerçek mi lan harbiden? Bir aşk harbiden, çıkar mı lan partiden? Belki nadiren, belki bu benim badirem.
Bu taraf bu, bu kısmı TikTok'ta vardı.
Yokluğum sana koyarsa ben miyim lan kaybeden ha? Ben miyim lan kaybeden ha? Hiç olmadım kaybeden. Ömrümü çürüttün gangsta life. Sokakta önemli değil tabi insta like naga.
Nakarat güzel ama.
Tutarsa elinden bu gangsta life, bırakmaz vurur tüm darbeler sana. Gelir üzerine duvarlar, kimsen yok yanında. Ölüler kervanında, kendimi bulduğum tek
Bence bu şarkı biraz tutarsa, yani beklentiden, beklentiden daha üstün bir şey olursa böyle e, Türk sanat müziğinden birisiyle belki remixli çıkabilir.
yer gangsta life.
Yeni şey denemiş, evet. Fena değil, ben beğendim. Güzel. Abi asıl muhabbete gelelim. Jeff Redd'in albümü var. Jeff Redd de kendisi de şey demişti zaten konuştuğumuzda da. Ağlayarak yazdım. Bayağı çok ciddiye aldım. Hani şunu siktim şunu soktumdan daha çok gerçekten bir şeyler yaptım dedi. Şimdi Spotify'dan mı dinleyelim? Bence Spotify'dan dinleyelim ama e, klipleri şey yapalım. E, buradan izleyelim. Zaten bir tek Psycho'nun klibi var. Bir de şeyin klibi var. Amsterdam. Gelin abi bakalım. Halim hoş geldin tekrardan.
Açmadım canım hiç.
Sen dinledin mi albümü?
Yo, şu an sende gördüm.
Hadi bakalım.
Ben her zaman doğru söylerim. Yalan söylerken bile. Tarih, geçmişi bitir. Gece olduğunda krizlerim başlar. Ne ara biter oldu ulan zor
Anıl Piyancı bari almadın mı? Böyle bir anda Anıl Piyancı giriyormuş gibi aldım.
olan savaşlar. Bu kadar sözü kaldıracak kafa kalmadı. Beni uyuşturacak uyuşturucu kalmadı. Psikoz, düşük doz, kriz, psikolojim kriz. Çıkma sokak gibi labirent, beynim bir hapis. Sağ tarafta şeytan, sol tarafta meleklerim. Aynaya karşı diyorum senle iyi dileklerim. Senaryo belli başta yazılmış bir kader. Kerim bu ara biraz değişik, kendinden bir haber. Deli bal zehir bana tadı tuzu kalmadı. Kafama dayadım silah, başka yolu kalmadı. Bir hapis, bir mezar, bir yalan, bir taraf, bir kader, bir keder. Ulan artık bir yeter. Zora düştüğünde bahaneler başlar. Acele eder şekilde uzar arkadaşlar. Kime göre, neye göre, bana göre tek bir. Sokakta tanıştığım yaşım on ya da on bir. Bozuk kafa mentalim on üzerinden bir. Geziyordum mahallede kulağımda no bir. Benim hayatım tutamadım, ellerimden kaydı. Sigaraya başladığımda tam iki liraydı. Yaşım daha dokuz ama ciğerim nasıl dayandı. Boyum harbi belimdeki sallama kadardı. Salak da yemeran, hayatın yalan. Eskiden yazardım da şimdi kalmadı bir davam. Kaçak göçek yaşa firari. Dava peşindesin ama senin ticari.
Çalmamış abi sözleri.
Duvarı çiziyorum diye
Ee, Drake'in var ya, oh, they know, women they come they go, Saturday to Sunday. Aslında respect bu.
Aha, evet.
Respect atmış no bire. Çalmak değil.
kızıyordu annem daha dün. Şimdi çiziyorum anne, komadaydım daha dün. İlham perilerim benden ilham alıyor. Bu şarkıyı dinleyen kişiler mezar arıyor.
Canın birine kick falan eklense de kick vurdu.
Ama son olmadı tabii. Güzel ama.
Ya intro in, bir intro için güzel.
Intro olarak bakılacaksa güzel. Ve başlıkta da yüzleş-, yüzleşme, gerçekten yüzleşmeye var bir şey anladım.
Ya ben mesela Uzi, Uzi'nin introsu var ya, mesela Uzi'nin introsu ben şarkı olarak dinliyorum, seviyorum.
Bunun introsu güzel.
Onun gibi. Evet.
Tamam, zaten bunu dinlemiştik. Tekrar dinleyelim mi? Ee, Amsterdam.
Ee, yani bunu biliyoruz ya bence.
Biliyoruz zaten, o yüzden geçiyorum.
Aynen.
Nefes almak zor var üçüncü şarkı olarak. Totalde kaç şarkı var ona bakayım ben bir. dokuz şarkı var. Intro outro olmak üzere. Çok duygusal beatler var bak.
Hani sonuna kadar ikimiz olacaktık. Bir ev bulup içinde ikimiz kalacaktık. Bir kedimiz olacak ve ona bakacaktık. Kötü günlerimizi gülerek kanacaktık. Nefes almak zor, iki gündür uyumuyorum. Sana kuruluyorum, ne yapayım? Bana zor zor zor.
Nefes almak zor, iki gündür uyumuyorum. Sana kuruluyorum, ne yapayım? Değmesin ellerime, gözün gözlerime. Sen yokken hayat daha iyi. Soğukken olur, kötü anını kovalar. Yalancı anılar, yalancı anılar daha iyi.
Baran Kuş.
Şimdi ikimizin bir evi olacak.
<laughs>
Aşkınıza ithafen de bir şarkınız olacak. İşinizde gücünüzle birlikte olacak. Sormadın ki bir kere bu çocuğa ne olacak? Yalan kötü dedim ama yalan attım.
Jeff Kuş.
Güya seninle birlikte alkolü bırakacaktım. Hani kötü olunca sarılacaktın. Ben de bir kahve kadar bile kalmadı hatırın. Allah delikanlı kalplere güzel kaderler yazar. Alın yazın güzel olsun. Senin kadar güzel olsun.
Nefes almak zor, çok zor.
Kaderimiz güzel olsun. Ama ayrı olsun.
Nefes almak zor, iki gündür uyumuyorum. Sana kuruluyorum, ne yapayım? Değmesin ellerime, gözün gözlerime. Sen yokken hayat daha iyi. Soğukken olur, kötü anını kovalar. Yalancı anılar, yalancı anılar daha iyi.
Bu arada tarz değiştirmiş Jeff Redd ve bence yakışmış. Ses sona da gitmiş bence. Kış girdi, bir tık daha böyle melankoli şey takılıyorlar. Duygusal ve güzel olmuş bence. Yıldız Arkaya bakalım. Okey Ali.
Ciğerlerim pare pare parçalanır. Seni gördüğümde kalbim dalgalanır. Yalan yalan aşkımıza bir çare. Buldum gülüm ama sana yalan dolan. Ciğerlerim pare pare parçalanır. Yanıyorum bir görsen ölüyorum. Ciğerlerim pare pare parçalanır. Yanıyorum, yanıyorum. Sen ve ben, kimsenin anlamayacağı bir hikayeyiz. Yıldızlar kayar, yıldızlar kayar, gökyüzüne selam çaktım. Anıları yaktım, sen bana baktın, ben de sigara yaktım. Geçmişe, geçmiş olsun, geçmişe geçmiş olsun. En kötü günümüz böyle olsun. Ciğerlerim pare pare parçalanır. Seni gördüğümde kalbim dalgalanır. Yalan yalan aşkımıza bir çare. Buldum gülüm ama sana yalan dolan. Ciğerlerim pare pare parçalanır. Yanıyorum bir görsen ölüyorum. Ciğerlerim pare pare parçalanır. Yanıyorum, yanıyorum. Kimsenin anlamayacağı bir hikaye. Ciğerlerim pare pare parçalanır. Yanıyorum.
Biraz garip olmuş. Yani bilmiyorum. Yani ben yorumlayamadım. Garip geldi biraz bana. Kötü değil, garip geldi. Yani benim tarzım değil.
Baldızı bala bandırayım daha benlik.
Düğün çembelek oynarım yani şu an. Bilmiyorum. Tam bilemedim. Akif Alkan Jeff Redd diyor. Evet, şarkılarda bu arada şey hani bunu amına koyayım hani skipleyeyim dediğim şarkı yok. Hepsi sonuna kadar dinletiyor. Sıkmıyor yani, aynı dediğin şey muhabbeti var. Bir sonraki şarkıyı merak ettiriyor albüm.
Mavi Gri'nin vokali mi Akif Alkan? Ben bu adamla nerede karşılaştım biliyor musunuz? Eğer dediğiniz kişi yüzümde canlanan kişi ise Baran'la Çağatay'ın e, klip çekiminde.
Tek solukta biten bir roman gibi okuyup yazdım çizdim seni. Tam kaybetmişken dengemi ara ara ara. Kozadan çıkan kelebekler gibi imkansızdan var et beni. Yok bir daha bulamazsın dengemi arasan da.
Bir kum tanesi kadarım ama bütün çölün dertleri sırtımda. Ağlatanın ismi saklıdır bir şairin gözyaşlarında. Seni düşünürken diyorum her seferinde bizim için bir yol yok. Herkesten yakın olmak istediğine uzaktan bakmak çok zor. Ah o kara gözlerin beni hep alıkoyar. Gidene değil veda, kalan adama koyar. Sana ellerimle papatyalar topladım, senin kadar güzel olmadığını anlayana kadar. Zaman geçti, çok zaman geçti, yandım ben de, sen yardım ettin. Olmaz diyorsan güzelim boş ver, kalp elbet bir gün alışır. Siyah da beyazın zıttıdır ama yan yana en çok da o yakışır. Ne cennet ne cehennem, sensiz geçen her yerde zaten viraneyim.
O albüm güzel miydi?
Sana nasıl aşık olduğumu bir de dönüp de İstanbul'a bahsedeyim.
Tek solukta biten bir roman gibi okuyup yazdım çizdim seni. Tam kaybetmişken dengemi ara ara ara.
Güzel olmuş ama düetleri.
Kozadan çıkan kelebekler gibi imkansızdan var et beni. Yok bir daha bulamazsın dengemi arasan da. Tek solukta biten bir roman gibi okuyup yazdım çizdim seni. Tam kaybetmişken dengemi ara ara ara.
Çok ilkel.
Kozadan çıkan kelebekler gibi imkansızdan var et beni. Yok bir daha bulamazsın dengemi arasan da.
Şey sözünü çok beğendim. Siyah da beyazın zıttıdır ama yan yana en çok o yakışır.
Evet. Sonra da Akif Alkan giriyor ya. Bu arada albüm iyi arkadaşlar. Gecine abone olmuş. Az önce de sanırım kim olmuştu? O adam fit stabil. Bu arada gram beklemediğim bir şeydi. Söyledi, yani söyledi zaten de gram beklemiyordum yani stabile. O gün de çok şaşırmıştım. Var dedi stabile feat var diye de. Bakalım nasıl olmuş.
Beatler çok duygusal değil mi ya? Güzel beat ama.
Dizi gibi hayat son bölüme kadar oyaladı. Kötü adam oldum, beni bir başrole koyamadı. Rol icabı gülüyorum, bir gözlerim dolamadı. Şefkat istiyordum ama beklesem de alamadım. Söyle hadi hangi biri yalnız kaldı? En azından eskiden biraz umudum vardı. Gözlerimde yaş ama başım dik dururdu. Yüzünde tebessümü olan bir adam vardı. İşte o adamı öldürdüm. Bir derdimiz var senle, kendimle gömdürdüm. Sana söylemeye laf yazdım, kursağıma takılınca teker teker öksürdüm. İşte o adamı öldürdüm, bir derdimiz var senle, öfkenizi görmüştüm.
Sözler güzel, harbiden güzel.
Bir sigara söndürdüm, bir gençliği yaktım. Beddua etmiyorum, sizi bulacak ahım.
İşlerin iyi gider, kıskananlar olur. İşlerin kötü gider, adın unutulur. Varsa seni satıp giden para gibi bozdur onu. Rapçilik budur, mikrofonun senin dostun olur. Düştüğünü görmek bile insanlara kozdur. Yansa bile canın bunu belli edemezsin. İftira atarlar, kendini savunamazsın. Çünkü sen onlar gibi fazla bağıramazsın. Bazıları düş kırıklığı konduramazsın. Tek gecelik ilişkide şefkat bulamazsın. En değerli hazinen dostların, ailendir. Yani sadece parayla zengin olamazsın. Bir metropolün otobüs durağında derdine derman olan bir şarkıyı hiç unutamazsın. Bazen olmaz etrafında bir tane insan bile. Güneş bile tereddüt eder doğarken İstanbul'a. Çamur gelir üzerine sen yaşarken insan gibi. Doğru yolu bulmak uzun sürebilir tabi. Yaraların tecrübedir, onlardan utanma. Pes etmeyenler bir gün kazanırlar, unutma. Nereden geldiğini, neye değer verdiğini, doğruyu aradığını, yanlışı bildiğini, hayallerinin peşinden düş yollara. Şimdi kim olduğunu göster onlara.
İşte o adamı öldürdüm, bir derdimiz var senle, kendimle gömdürdüm. Sana söylemeye laf yazdım, kursağıma takılınca teker teker öksürdüm. İşte o adamı öldürdüm, bir derdimiz var senle, öfkenizi görmüştüm. Bir sigara söndürdüm, bir gençliği yaktım.
Şarkı bayağı iyi.
Beddua etmiyorum, sizi bulacak ahım.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Hani genelde featler taşıyor falan deriz ya parçaları. Bence eşitler. Jeff Redd de çok iyi söylemiş. Stabil de çok iyi okumuş. Stabil çok iyi duygusunu da vermiş. Bayağı iyi şarkı olmuş. Şu an dinlediğim en iyi şarkı buydu. Güzel şarkı. Çok güzel parça olmuş. Bir de uymuşlar bence. Yani şey diyemem. Stabil taşımış amına koyayım. Öyle bir şey yok. Şa- şarkı ikisi de ikiz kısmı da çok iyiydi. Stabil'in verse'ü de iyiydi. Hem de Jeff Redd'in nakaratı artı e, verse'ü de iyiydi. Bence güzel. Ee, Yara. Bu düz.
Ee, donate nereden atabilirim? Kanka donate e, kapalı bende ya. Barisgi ya bir de. Ben donate'ler kapalı ya.
Her yanım ihanet anne, her yanım kasvet, her suratta gençlik yakmış gibi bir tebessüm bırakmışlar vah. Kirli sokaklar, kirli caddeler, kalbime mezar açmışlar. Bir insan bir kere ölmez oğlum, sana yalan atmışlar. Her yanım ihanet anne, her yanım kasvet, her suratta gençlik yakmış gibi bir tebessüm bırakmışlar vah. Kirli sokaklar, kirli caddeler, kalbime mezar açmışlar. Bir insan bir kere ölmez oğlum, sana yalan atmışlar. Yutkun, yutkundum derdimi kendimden bile büyük derdim. Gönlümden çıkman için döndüm, kendi kalbimi deldim. Ben herkese rağmen döndüm, bile bile yine sana geldim. Göğsüme batan şeye hasret demeseler ben bıçak derdim. Her yanım ihanet anne, her yanım kasvet, her suratta gençlik yakmış gibi bir tebessüm bırakmışlar vah. Kirli sokaklar, kirli caddeler, kalbime mezar açmışlar. Bir insan bir kere ölmez oğlum, sana yalan atmışlar. Bir insan bir kere ölmez oğlum, sana yalan atmışlar.
Çok garip olmuş. Tekno bu. Değil mi Ali?
Ya elektronik aynen.
Göğsüme batan şeye hasret demeseler ben bıçak derdim.
Evet. Elektronik şey giriyor amına koyayım. Garip. Ben dinlemem de.
iki binlerde bir yazar.
Bunu dinledik bana bak. Bunu geç. Psycho'nun klibi var. Ee, bakalım. He's so psycho.
We miss you, Nuki.
Sen bu şarkısı TikTok'ta patlayan.
Çaba sade yeteneğin önüne geçer çünkü başarı sadece çalışanların hakkıdır. Bu devirde her şeyin bir bedeli var, ondan bol bol gülümse çünkü maliyeti sıfır. Sevmiyorum konuşanı, bütün laflar ezber, ya beyaz ya da siyahsındır, ne bu hareketler. Sizin gibi dönekler yağmurdan sonra çöker, o anda gri olur gökkuşağındaki renkler. Uzun yolun şarkısıyım, denizin martısı, intihar tabancasıyım, kafamdaysa kabzası. Tüm eksilerin artısıyım, gerek yok ki fazla. Tüm alkışları almalıyım, ne az ne de fazla. Şükür olsun dostlarıma, inan yok hiç korkum. Dostu iyi olanın aynaya ihtiyacı yoktur.
Biliyoruz kahpelerin karnı zaten toktur, böyle adamların kabirden başka cezası yoktur.
Albümün bütün şarkılarının sözleri arkadaşlar. Yalan yok.
Dostların da gider, sevdiklerin gider. Bir başına kalırsın ve dersin ki yeter. Bir gün olsun demedim hiç Allah'a neden. Kaderimiz yazı, yaşıyoruz. Kolumdaki faça gibi her yeri kestim. Bana iyi gelmeyenlerle muhabbeti kestim. Bir sigarayı beş kişiyle dönmeyi seçtim. Para kazandıkça onlar ise gitmeyi seçti. Sorsam ben de ağırdım, zamanla hafifledim bir bir. Öylece gitti yıllarım, bir kalemde sildim. Bir ton lavuk gelip geçti, hepsi birbirinden farklı. Aynı yönleri ise hepsi kardeşimdi. Bir ton arantı ve kuruntuyla geçti gençliğim.
Harbi güzel.
Geldi bir tane kız, bir gecede bitti gençliğim. Eski defterleri istesem de kurcalamadım. İstesem de başkasına hiç yazamadım gülüm.
Niye Albania şey attı? Ge Matri. Güzel. Şarkısı da güzel. Son, son şarkı. <laughs> Ne alaka? Outro.
Yaşadım dramalar, hayatım sessiz tiyatro. Bağlandım şeytana, koynumda yatar Diablo. Kapandım mağarama, yazdım bir ton senaryo. Kendim yazdım, kendim oynadım, sessiz tiyatro. Derdo model çok kötüyüm ama takım Prada. Gözümden akan damla değerlidir param varsa. Azalır hep dostlar, çoğaldıkça mumlar. Üstüne binerler efendi oldukça bunlar. Yanıyorum dedikçe su serpmedin yüreğime. Bir gün gelir kahrolursun, seni de görürüm. Yanlış bildiğim yolda herkesle yürüyeceğime, doğru bildiğim yolda tek başıma yürürüm. Yalan atma bana öyle, belki anlaşılır. Gül verenin ellerinde gül kokusu kalır. En yakınım dediklerim bile başkalaşır. En güzel hikayeler de yarım kalır.
Outro zaten.
Beyler şakaya söylemiyorum. Beklentinin çok üstünde bir albüm. Yani hadi geç ortasına şey dediğim bir şarkı olmadı bakın. Belli başlı şarkıları var. Yıldızlar Kayar'la o sanırım Yara. Tekno vari olan Yara mıydı bilmiyorum. Büyük ihtimal Yara'ydı. İki şarkı gram tarzım değil ama şey demedim ortasında.
Yani evet.
Hadi geç. Hadi bit demedim. Çünkü bir şey tuttu. Ha. Ne, ne bilmiyorum. Sözüm olur. Beat'im olur artık. Aurası mu? Tam algılayamadım onu. Ama gerçekten on numara albüm yapmış. Harbi güzel albüm. Kötü şarkı yok vallahi. Bence de. Yani kötü şarkı bak benim için iki şarkı tarzım değil bak kötü demiyorum. İki şarkı tarzım değil, diğerleri gerçekten güzel şarkılar. Tarzım olsa ona göre dinleyip ona göre yorumlardım ama iki şarkı aç hepsi gerçekten güzel.